Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün okulumuzda e, sanıyorum ki tasarım öğrencilerinin yaptığı, yani hangi bölüm tam olarak bilmiyorum ama Türkiye'de muhtemelen buna denk geliyor. Bu e, öğrencilerin yaptığı bir sergi var. Sergiye katıldık. Mezun mu?
Mezun olacaklarmış. Mezun olacakların şeyleri.
Aa, mezuniyet şey gibi. Mesela bizde mezun olduğumuz zaman tez yapıyoruz ya, bitirme tezleri falan. Onlarda da bitirme projeleri var. Ee, böyle göstereyim size küçük sergiyi. Şöyle, burada da sergiden sonra muhtemelen işte böyle mandalina yiyeceğiz. <laughs> Öyle. <laughs> Aynen, aa, şampanya var gerçekten. Bakın şöyle göstereyim size. Şöyle. Muhtemelen daha bir şeyler getirecekler çünkü buralarda filan şey filan var böyle sıcak sular, çorbalar filan yapılacak muhtemelen. Burada da böyle küçük bir pasta gibi bir şey yapmışlar. Sergi de bu şekilde arkadaşlar, hemen size göstereyim. Şimdi hepsini böyle tek tek inceleyelim, ben size anlatayım, olur mu? Hadi gidelim. Burada bu şekilde böyle bir postcard yapmışlar. Şöyle göstereyim hatta size. Çizimler çok güzel değil mi? Böyle anime filan karakterleri oluyor ya. Buna ben bayıldım ama bu çok güzel. Tasarımın kendisi de burası.
Bak oyun karakteri yaratmışlar.
Şöyle, evet, animelerden filan sanırım etkilenilmiş. Şöyle göstereyim size.
Özge bir şey söyleyeceğim. Şimdi alalım.
Böyle. Bunu yapan öğrenci bu. Kang Jin-ye. Şimdi burada da böyle yine postkartlar var. Postitler var. Yine e, etkilenilen şeyleri gösteriyorlar. Bunlar sanırım bir oyundan etkilenmiş bu çocuk. Çocuğun adı da Jo Haemin. Jo Haemin. Şöyle tasarımları bu şekilde. Hemen yandaki öğrenciye geçelim. Hong Yoo-jin. Öğrenci bu. Tasarladığı şeyler çok güzel. Bunlar da böyle baksanıza. Yılbaşı kartları falan düşünsenize böyle. Ay çok güzelmiş bu. Gerçekten çok beğendim. Ya Korelilerin bu tarz şeyleri çok güzel. Ay çok baksanıza.
Aa, dokunmak yasak mıymış? Dokunmak yasakmış. Ben paso dokundum. Aa, bir şey olmaz. Aa, Marvel. <gasps> Çok güzel. Allah'ım yarabbim. Baksanıza. Iron Man hastasıyım ben arkadaşlar. Oo. Doctor Strange. Bunu da Hamjanghwa diye bir öğrenci tasarlamış. Günaydın Serik. 선생님 안녕하세요.
어머, 나 안 되는데.
<laughs> 네, 왜요 선생님?
아, 이거 음, 이렇게 같이.
<laughs> 네, 선생님.
음.
<laughs> 유튜브 이름입니다.
<laughs> 아, 이게 예쁘니까 선생님 내 거, 내 거, 어머, 이거 다 나오겠다.
아, 감사합니다. 감사. 아니요.
어머, 다 나오잖아.
<laughs> 선생님도 너무 예뻐요. 선생님 왜 이렇게 말하세요?
다 나오잖아.
아, 너무 예뻐요.
아, 저렇게 음.
선생님. <laughs>
고마워요. <laughs> 아, 이거 찍는구나 지금. 어머, 내 목소리도 다 나오겠다.
네, 네, 지금. 네, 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 알겠습니다.
<laughs>
<laughs>
다 보여줄 거죠. 어머, 이것도 나오겠다.
네.
<laughs>
<laughs> 선생님 왜요? <laughs> 네, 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 네.
웃잖아.
오, 짜노.
<laughs>
<laughs> Burada hocalar da şey yapıyor arkadaşlar. O ağlı.
네.
<laughs> Tamam. Neyse 선생님. <laughs> Ego yapıyor bana, ego. Görüyor musunuz? <laughs> Ego yapıyor. Böyle yine şeyler yapmışlar. Sanırım bu menü. Aynen, kafe menüsü yapmışlar. Dokunma yasak olmasına rağmen ben hala dokunuyorum. Çünkü Jo Hae-jun diye bir öğrenci yapmış bunda. Hemen buraya geçiyoruz. Burada e, şey yapmışlar arkadaşlar. Seyahat kartı yapmışlar. An Hong-ju diye şu öğrenci yapmış. Tatlıymış. Ben hiç okulda görmedim onu. Böyle kartlar yapmışlar. Yine aa hanbok tasarlamış. Bu da hanbok şeyi. Menüsü gibi bir şey. Ya, hmm, menü denmez de buna. Şu an hatırlamıyorum adını. Bu da bu hanboklara takılan tokalar falan var ya, onlar arkadaşlar. Yine aynı çocuk tasarlamış bunu. Şimdi hemen buraya geliyoruz. Ya bunlar çok güzel. Telefon kapları var. Bunu da Ryu Min Young diye ve tatlış bir öğrenci tasarlamış böyle. Komgiri. Fil demek arkadaşlar Korece. Filden ilham almış. Yine burada Kim Yong-rim diye bir öğrenci var. O da bu şekilde bir katalog hazırlamış. Neye dair onu da bilmeyeceğim. Aa, yine kafe. Bunlar kafe şeyleri galiba arkadaşlar. Aa, burada Kim Yong-eun diye bir öğrenci var. Şey var burada. Kore'de böyle e, cat kafeler, köpek kafeler falan var. Kion onunkini yapmış mesela. Bu Kimpo Üniversitesi'nin kataloğunu yapmış. Bunu yapan kişi de Jong Seon diye bir öğrenci. İşte böyle bir şekilde size böyle üstten üstten göstereyim. Yine Son Taeyeon diye bir öğrenci de böyle trench coatlar yapmış. Hem arkalı hem önlü.
Burada Park Bobin diye bir öğrenci de böyle bir şey tasarlamış. Ya bunlar sanırım grafik tasarım öğrencileri filan. Öyle sanıyorum. Çünkü hep çizimler. Ay şu çizimlerin tatlılığı peki. Bunlar var. Böyle şeyler, termoslar tasarlamış. Termosların Korece ismi de Multang arkadaşlar, bilmeyenleriniz için. Bunu tasarlayan kişi de işte Im Jo-young diye çocuk. Hemen şuraya geçiyorum. Burada böyle puzzle yapmış. İmkan yok. Kadınların yaptığı şeyler, tasarımlar daha eğlenceli oluyor galiba. Ay şuranın güzelliği, vazgeçtim. Bunu bir erkek tasarlamış. Şey tasarlamış arkadaşlar. Bir kız ve bir erkek muhtemelen. Bunlar sevgili. Kim Ji-han ve Yoo Jin. İkisi tasarlamışlar. Muhteşem değil mi? Ne kadar güzel görünüyor. Ben yana geçiyorum. Muyo diye bir öğrenci de böyle güzel. Bunun adı neydi? Hatırlamıyorum. Asla hatırlamıyorum ismini. Onu tasarlamış. Aa, bu bir filmden almış. Bu filmi bilir, biliyor musunuz bilmiyorum ama böyle bir katalog yapmış. Onun dışında da böyle termoslara baskılar yapmış. Hemen buraya geliyorum. Hong Jong-yeon diye bir de bunu tasarlamış. Wow. Lee Kang-sam diye bir öğrenci de böyle. Ay şu kadını tanıyor musunuz? Şeyin, şu çocuğun karısı. Hatırlamıyorum isimlerini. Bu asker. Aa, Lidong. Merhaba anam. Ne kadar güzeller. Onların kıyafetlerini tasarlamış. Hemen buraya geliyoruz. Böyle bir D V D dışı hazırlamış. Kwan Yong-won diye bir öğrenci. Çanta tasarlamış yine aynı zamanda. Burada yavaş yavaş toparlanmaya başladılar. Aynı şekilde böyle kekler falan yapıyorlar sanırım. Dedim ya bir şeyler yapacaklar diye. Ajanda tasarlamış bu öğrenci de. Ion-son. Im Ji-young diye bir öğrenci de ay çok karizmatik bir şey tasarlamış. Çok güzel bir katalog bence. Araba kataloğu tasarlamış. Çok güzel olmamış mı? Bence çok güzel olmuş. Böyle yine kız öğrenci defter tasarlamış. Bence çok güzel. Kim Ryo Bupi diye bir öğrenci. Son olarak da arkadaşlar Kim Yeonji diye bir öğrenci de böyle güzel anime karakterli. Burada Nora Banklar falan var ya, P C Banklar. Onlar için böyle kataloglar tasarlamış. Bu kadar. Şimdi hazırlık yapıyorlar. Hep beraber bir şeyler yiyeceğiz. Şimdi son halini gösteriyorum size. Aynı biz niye yemiyoruz ya şu an? Şöyle.
왜 너네만 먹어?
그래, 너네 그럼 이 층 와서 놀아줘.
Şöyle arkadaşlar. Bu arada bu geleneksel bir Kore yiyeceği.
나 이 층에서
Böyle hazırlamışlar buraları.
여기서 나 음식 지키고 있어.
Champagne. Ay çok güzel görünüyor.
음식 혼자 지키고 심심해.
Hepsini yiyeceğim. Sevil hepsini yiyelim mi? <laughs>
Bir tane versin ya.
Bir tane, bir tane mandalina alabilir miyiz abla?
Bizim memleketimiz böyle mi?
Abla bir tane mandalina alabilir miyiz?
Bir tane Snickers alalım bari.
Bir tane bari Snickers verseniz bize.
Seni pislik.
Şimdi daha başlamadığı için bize de vermiyorlar. Öyle. Bakacağız gençler. Hepsini ben yiyeceğim. Hepsini hepsini ben yiyeceğim. Şimdi okulun içini de gezelim biraz.
Bak terliklere bak, üşümüyor mu o ayakları ya? Hiç mi üşümüyor?
Üşümüyorlar. Bu millet gerçekten üşümeyen bir millet. Yapacak bir şey yok.
Ay ne ya?
Burada da yabancılar var. Biz gibi. Şimdi okuldan çıkıyoruz biz. Gel buradan. Normalde aha kocaman.
Nereye gidiyorsun? Nerede?
Burada da yine böyle sergi gibi bir şey var. Çiçekler, çelenkler, böcekler. Buradan Sevil gel. Böyle. Hafta içi olduğu için okulda bir sürü öğrenci var arkadaşlar. Ve sergiyi de size göstermek istedik. En azından sergi, sergiyi görün. Buraya gelmişken kafeteryayı göstereyim size. Okulun kafeteryası böyle. Bu şekilde. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Yurda gideceğiz. Hava da çok soğuk bu arada. Burası da böyle. Şöyle göstereyim buraları size. Şuralar böyle. Bir dakika. Evet. Biraz kendimi karanlık göstermem gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar böyle bitirme tezi gibi bir şey yapıyorlar. Onun için de böyle kutlama parti bir şeyler bir şeyler ayarlayacaklar. Şu an öğle arası olmadığı için daha bekliyorlar. Okulun içi bu arada bu. Böyle göstereyim şuraları da. Böyle. Ya artık yiyecek kısmını çekmeyeyim. Sadece sergi kısmını gösterdim size. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. En azından okulun içinde neler dönüyor, neler oluyor filan görün istedik. Ee, umarım beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda ve vloglarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevil. Hoşça kal.
Bye bye.